Yıl 632, Peygamber Muhammed vefat etti. Devlet noktasındaki konumunun doldurulması gerekti ve böylece halifelik kavramı doğmuş oldu. Halef, kelime manası olarak kendinden önce görev yapan kişinin yerine geçmek, bıraktığı boşluğu doldurmaktır. Kur'an'da ve hadislerde hilafet kavramı yer almamakla beraber zaten halifenin de herhangi bir ilahi gücü yoktur. Halife, İslam devlet başkanlığına verilen isimdir. Halifelik papalık misali ruhani bir kurum olarak görülmüyordu. İslam ülkelerinde adaleti sağlayan sultanlar kendi ülkelerinde halife sıfatını kullanabilirler şeklinde yorumlanıyordu. Padişah ve halife olan 5. Mehmet, İtilaf devletlerine karşı cihat ilan eder ve bütün Müslüman ülkeleri savaşa çağrılır. Ancak hezimetle sonuçlanır, ferman karşılık bulmaz. Bunun yanı sıra Araplar, Osmanlı'ya karşı savaşan İngilizlerin safına geçip, halifeye karşı savaşta bulunurlar.